Dayak istemem yapacak. Kalbin
Niye öyle bakıyorsun? Bak dondu.
Aldım değeri
Ne sıcak.
Manyak parmak
Bacak kadar hafif miydiniz?
Yok, onu demek istemedim yani.
Esiyor değil mi işte?
Babaanne sen de Erol Bank'tan çok
Erol Bank zaten batmış durumda,
Bak limit dolu.
İflas.
limiti dolu.
SMS'e
O ne oluyor?
SMS istediğin kadar ye.
İstediğin kadar yiyebiliyorum.
380 lira. He.
Evde yaparım.
300, 600, 900. Ne oldu ki?
Çınar'a bedava. O 0-4 yaş.
200.
Onu evde yapsan daha ucuza patlar.
300 liraya, 300 lira, 300 lira kaç lira hesap haberin var mı?
O Melek ablam 10 kişilik ya. 12, 3 milyon.
Ne var vereceğim. Üst bayağı bir yerim işte.
Biz ne yapıyorduk biliyor musun?
Tabii üst kavgalıksınız siz artık.
Biz ne yapıyoruz biliyor musun babaanne? Bir kişi ödüyoruz, dört kişi yiyoruz.
Ne diyorlar? Ne yapıyor?
İşte bir kişi 380 lira veriyoruz, dört kişi yiyoruz.
Yiyemezler ki.
Diyemezler zaten.
Tamam, iki kişi ödeyeceğim.
Ben yapın yok. Tamam.
Ha.
Parayı ver ödeyeceğim işte.
Ha.
Hı.
Diyorsun sen demedin mi iki kişi öderik diye.
Vallahi.
Tamam Kuzey'le ikiniz ödüyorsunuz.
He. Tamam.
Ben demedim mi iki kişi ödeyin diye. Sen dedin iki kişi öderiz dedin.
İki kişi ödeyeyim demedim ha. İki kişi öderim.
İki kişi. Ha, iki kişi bir, iki.
İki güzel değil.
Yok. Bir, iki.
Çınar'ın
El sallam iki.
Yo.
Tamam kendiniz.
Yes.
Biz gidiyoruz. İnşallah vardır.
Magnum Double hıyar almayı unutmayın.
Magnum double hıyarlı mı? Hıyar.
Varım kahve var içeyim. Şunlar kahve içiyor.
Kahve Allah sana 10 liraya.
Kahvem var benim.
İkisi bir arada mı?
He.
Hangi marka?
Nescafe.
Nescafe. Bizim dükkan, evet, Arabica var.
Bir de markası mı oluyor?
Mahmut var. Osmanlı var.
Onlar kaç lira?
Bak ben bir Yimsa'da bir paket buldum. 60 tane kahve, bir tane bardak 114 lira.
Ben 20 tane Nescafe'yi 180 liraya alıyorum.
Neyse. Vallahi öyle. 60 tane kahve, ikisi bir arada. Bir tane kupa 120 lira mı ne? Hala Yimsalar da kapanıyor biliyor musun?
Öyle diyor şey yaptı. Başpınar aldık diyor.
Bilgisayar falan
Hepsini diyor bu.
Hepsini değil bıraktılar.
Ha, öyle diyor.
Kardeşler arası işletiyorlarmış, anlaşamamışlar.
Ha.
Ondan ayrılmışlar.
Doğrudur. Kim anlaşıyor ki? Değil mi?
Para derdini de.
Anlaşamamışlar. Ya öyleymiş.
İşte diyorum kim anlaşıyor ki onlar anlaşsın.
Ha evet. Yok siz anlaşamıyorsunuz. Tabii kardeşsiniz.
Tabii.
Bunlar öyle zengin işleri yok ki. Herkes kendini zor geçindiriyor.
Vallahi ben bu ikisinin kardeş olacağını hiç düşünmüyorum.
Niye?
Birisi ağlıyor, diğeri de ağlıyor. <laughs>
<laughs> Ne olacak abi diye.
Sizin gibi çeneni.
Bunlar öyle zengin değil, işleri yok. Çalışsalar zaten Mustafa bak o kendi kocasının, Mehmet de kendinin şeyini.
Mustafa Bank var.
Sana ne girip çıkıyor?
Ha, bana ne?
Sende de Ziraat Bank var.
İş bulmak zor bir şey değil.
Allah Allah.
He, şuradan şuraya.
Mustafa Bank mı? Ben harcamaya mecbur muyum? Karısı harcar, çocuğu harcar.
Vay.
Ben dedim Neco Bank var.
Neco Bank mı?
Benim patron.
Neco Bank almayasın?
Başına 200 lira düşmüş, al da kendine dondurma al.
He, inandık.
Tamam sen Esma Furkan düşmemiş mi?
Ben aldım. <laughs> Bakmıyorum.
Kafaya.
Zaten o para zaten sahteydi ki.
<laughs> Para bile yoktu ki o.
Param var.
Aşure getireyim yersen. Hı.
Üfleyeceğim.
Sonra getireyim mi? Ya ağzına.
Aşure yemedim.
<laughs>
Şunlar nasılsın?
Hala sen evlenmeden önce kaç kiloydun?
Ne yapacağım?
Çıpçık gibiydim
Evet.
Ben kiloluyum kız yana ki.
desene.
He.
Çıpçık giydi,
Sen de ama.
Ha, diyor ki karı tipin kadar şeyin olsa ben tanıyacağım, ben de seni tanımam.
çıpçık gibiydim desene.
Ne?
Ben de öyle cık cık gibi şöyle böyle olsam sen ben tanıyacağım, yine tanımayacağım, ben de seni tanımayacağım yani.
Evet.
Gide gide böyle dedim, uzak belki.
He.
Gençliğinde çıpçık gibi, çıpçık gibi kızıydı.
Sana ne? Allah Allah. Ben kilolu değilim ki.
Tamam. Evet.
Kilolusun demedi ki zaten.
Kilom bu. Kilolu insan nasıl olur kalkamaz. Tıslak.
Evet.
Kilolusun demedi ki Melike gibi.
Vallahi beddua ederim. Topunuz benden kötü olursunuz.
Tamam.
Allah Allah. Ben sana duruyor muyum?
Yo.
Sen küçükken böyle miydin diye.
E sor. Ben bundan çekinmem ki.
Kiloluydunuz, miloluydunuz. Eve ne girip çıkıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ne yapayım? Bir şey demedik ki.
Hayat benim hayatım. İstediğim bir hareket yapar. Kime ne? Hiç olur mu? Benim de halam oldu. Benim halam da kiloluydu. Birinin karşısına geçip de hala sen de kilolusun, şöylesin hiç demem.
Ben de demedim ki bir şey.
Saygısızlık hiç yapmam.
Ulan Allah'a karşı saygılı ol.
Ben halamı çok seviyorum.
Doğru. Efendi ol.
Zaten
Sepeti kıracağım. Ver zaten kırık. <laughs> Allah Allah bir şey yok.
Sepetin fiyatı olmuş 200 lira.
Alıver çıkar sana sepet.
Zaten alamıyorum demiş Çınar. Param olsa sepet alacağım demiş Çınar.
Ver şu sepeti ver lan. Ver yerine götüreyim. Balkona mı koyuyorsun kız? Temeli kırıp da ortalığa koyacaklar. Yine iyi kötü kullanıyor.
Şimdi ben bunu ne yaparım?
Ne yapalım?
Bantla.
Yaparım. Şöyle yapıştırırım bir de.
Ben de. Nerede bu sepetin kaçı kaç kuruş kurban oldum.
Ana.
Niye şey dedim çarşıya gidelim de kız vallahi bir sepet alayım bari.
Onu yakarım.
Bir de bir sepet alın bana.
Organ abi.
Vallahi.
Şurayı yapıştırırım sağlam olur ha.
Yakarım diyor.
Ne lan sen de işine gelince Furkan abi diyorsun, işine gelmeyince küfür ediyorsun.
Burayı böyle yaparım. Biraz.
Birkaç sene daha da kullanırım diyor. Biz olsaydık şimdi hiç attıydım ben.
Ay.
Atacaksan anne ver de biraz kırayım öyle at.
Hayır mı?
He.
Hayır mı ben daha birkaç sene daha kullan.
Adam kullanıyor, yapacak.
Birkaç sene daha kullanmayı düşünüyorum.
Bunu alıp kırsam ne yapacağım?
Şu ipine şeyle bağlasan olur da.
Yok kız. Mouse diyor.
Olur olur da. Çamaşırdan çamaşıra şey kullanıyor. Açarsan.
Sorayım bari.
Yok baba ya.
Kaç? 200 de alamam şöyle.
<laughs> İşte ben de ondan almıyorum.
10 lira 10 lira.
Ciddi mi 200 lira?
Bak ben niye onda yok buna kullanıyorum?
İniş.
Ben atmayı bilmiyorum.
Ne?
Uygun AVM'de ucuzudu kız.
Nerede?
Uygun AVM'de.
Yanlış ben var.
Yanlış mı bağlı?
AVM. Nerede?
Şımarık'ta yok muydu Melek?
Şımarık var Ankara'da.
Niye yok mu? Ankara şımarıksız mı?
Niye öyle?
Evet şımarıksız.
Şımarıksız mı? Ankara vardır korkuyor.
Ankara şımarık değil çünkü. Kırıkkale çok şımarık.
Bir yerde vardır.
Ondan orada
Yo, Kırıkkale'de o kadar şımarık yok ki.
Çıplaktır falan. Şeyden de bir dolaşalım Melek. Bunlar dursun.
Siz durun.
Yo. Ben Furkan
Kendimiz
Sepete bakalım.
abim gelene gitmesini istiyorum.
gideriz, kendimiz geliriz.
Biz de kendimiz giderik, kendimiz geliriz.
Hadi yürü siz çıkın gelin biz sonra geliriz.
Allah Allah.
Ha, bir sonra da geliriz.
He. Ben sevmem kimseyi.
He. Ama <laughs> bir şey diyecektim de.
Hiç yani
Konuz mu oynuyor bu?
Diğer bölüm kamera arkasında bir şey yazıyor. Bundan sonra başlıyor herhalde şey. Nereye gezeceğiniz?
Kolum ağrıyor, dur kolum ağrıyor, belim ağrıyor.
Hı?
Nereye gezeceğiz mi?
Hı?
Nereye gezecektik?
Soruyor.
<laughs> Biz Ankara.
Vallahi can atarım.
Kız diyor Ankara'yı biliyordum.
Sen gide gele gide gele belledik.
Sana ne diyor?
Ne var şu yandan şu yana?
Aşağı gidelim.
Şu yandan şu yana.
Düğmeye basarım.
Geçerik karşıya.
Ha, geçerik karşıya.
Ay, gide gele gide gele anladık bu işi.
Sakince. Böyle akıllıca telefonumuza bakak da oturak dinleyek. Sen böyle olur.
Ne oluyor? Dur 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 bitmez.
Hı?
Dur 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 bitmez.
Hı.
Ha. Ha şu etli parfüm neredeyse etli şey 100 bin mi? Ne alsam? Gidemedim şuraya. Vallahi. Mesele yaraması yapacağım, ne yapsam?
He yap.
Hamuru mayalayacağım, bunu kavuracağım. Sofrası alacağım. Bezini çevireceğim.
Ulan niye böyle var?
Onu anlamadım ki niye burada bağladılar sonra anlamadım. Değişiklik olsun diye yapıyorlar biliyor musun?